500'e yakın atletizm sporcusu Erzurum'da buluştu. Sporcular atletizm kros koşusunda kıyasıya yarıştı.
Evet, kontrollü bir şekilde.
Atletizmde açık arazideki koşu kros olarak adlandırılıyor. Türkiye'de yarışlar aynı zaman diliminde 7 bölgede yapılıyor. Doğu Anadolu bölgesinde de yarışlar için Erzurum seçildi.
3 kademe üzerinden yapılacak. İlk kademe kendi ilimizde, daha sonra burada dereceye girecek olan takımlar 3 Aralık'ta Iğdır bölgesinde, daha sonra da Aralık ayının sonunda Ankara'da Türkiye Şampiyonası'yla sonlanacak.
11 ilden 500'e yakın sporcu kente geldi. Sporcular U14, U16 ve U18 kategorilerinde yarıştı. Bu yarışlar atletizm branşı için çok önemli. Çünkü bu yarışlarda önemli dereceler elde eden sporcular yetiştirilerek uluslararası organizasyonlara hazırlanıyor.
15 yalnız yarış.